Herkese selam, ben Nihal. Ayın favorileriyle karşınızdayım. Bu ay size ağırlıklı olarak cilt bakımı ve yeni çıkan makyaj ürünlerini hazırladım. Hazırsanız başlıyoruz. Öncelikle bu ay biraz cilt bakım tavsiyelerim olacak. Çünkü maske kullanmaktan dolayı bazı cilt problemlerimiz de ortaya çıkmaya başladı. Mesela havasız kaldığı için özellikle maskeyi taktığımız şu bölgede sivilcelenmeler, aşırı yağlanmalar başladı. Onları önlemek için bazı ürünler keşfettim ve etkileri gerçekten çok çok güzel. Hemen size göstermek istiyorum. İşte benim ilk favorim. İçeriğinde salisilik asit bulunduğu için sivilceye meyilli cildiniz varsa, gözenekleriniz çok fazlaysa, siyah noktalarınız da varsa, maske kullanımı nedeniyle şu bölgelerinizde pütürleriniz, sivilceleriniz çıktıysa ve yağlanmaya başladıysa, kuru ciltli bile olsanız özellikle bu bölgelere lokal olarak uygulama yaptığınızda hemen etkisini görüyorsunuz. Sivilcelerinizin, beyaz butonlarınızın kuruduğunu görüyorsunuz. Haftada iki kere kullanabilirsiniz. Bu iki aşamalı bir maske. Düzenli kullandığınızda sivilce probleminizi de en aza indirgemiş oluyorsunuz. Yine hem yağlı ciltler için hem de sivilceli ciltler için şahane bir ürün göstereceğim. Aslında sadece yüzümüz için değil, tırnak bakımında bile bize yardımcı olacak bir ürün göstereceğim size. Arındırıcı yüz yağı, misket limonu ve çay ağacı yağı içeriyor. Bu aslında mucizevi bir ürün. Manikür sonrasında tırnak etlerinize sürerseniz eğer enfeksiyonu da önlemiş oluyorsunuz. Ama asıl amacı, eğer ki yağlı bir cildiniz varsa, sivilceye eğiliminiz varsa, hatta aktif sivilceleriniz varsa gece yatmadan önce üzerine sürdüğünüzde ertesi gün kuruduğunu göreceksiniz. Bence her evde olması gereken hem yüze hem de özellikle hijyen bakımında, yani tırnak bakımında işinize yarayacak ürünlerden bir tanesi. Bu da benim hemen favorilerime eklendi. Her mevsim mutlaka kullanmamız gerekiyor ama yaz ayları geldiğinde güneş kremi kullanımının önemini özellikle anlatmaya özen gösteriyorum. Güneş kremi seçerken de üzerine makyaj yaptığımızda makyajımızın da iyi durması gerekiyor. Yüzümüzü Hayalet Casper gibi bembeyaz yapmaması gerekiyor. Ve tabii ki güneşin zararlı etkilerinden birincil görevi bizi çok iyi bir şekilde koruması gerekiyor. En iyi anti-aging ürün güneş kremidir. Unutmayın, evde bile olsanız güneşin tepede olduğu şu günlerde güneş koruyucunuzu kullanmayı ihmal etmeyin. Eğer lekelenmek istemiyorsanız, cildinizin kırışmasını istemiyorsanız, hızlı bir şekilde yaşlanmak istemiyorsanız güneş kreminizi çantanızdan asla ayırmayın ve iki saatte bir tazelemeye de özen gösterin. Size harika bir güneş koruyucu gösteriyorum. Şehir ortamında rahatça kullanabileceğiniz NovAge markasının elli faktörlü güneş koruyucusu. Üzerine rahat bir şekilde makyajınızı yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda iyi bir makyaj bazı ve yüzünüzde hiçbir şekilde iritasyon yaratmıyor, sivilcelenme yapmıyor, gözeneklerinizi tıkamıyor. İçeriği çok güzel ürünlerden birisi. Güneş kremi kullanın ya da kullanmayın hiç fark etmiyor.
Çift aşamalı bir cilt temizliği yaparsanız cildinizin bariyerini daha güçlü hale getirirsiniz ve cildinizi de zararlı bileşenlerden korumuş olursunuz. Eğer güneş koruyucu kullanıyorsanız makyaj yapsanız da yapmasanız da cildinizi çift aşamalı bir şekilde temizlemeniz gerekiyor. Çünkü normal su bazlı temizleyiciler maalesef güneş koruyucuları cildimizden çok iyi bir şekilde temizleyemediği için onlar gözeneklerimizi tıkıyor ve sonrasında sivilcelenme gibi problemler yaşayabiliyoruz. Bu durumla karşı karşıya kalmak istemiyorsanız eğer mutlaka çift aşamalı temizliğe geçmeniz gerekiyor. Bunun için elimde harika iki tane ürün var. Makyajınızı öncelikle yağ formda bir temizleyiciyle temizlemeniz gerekiyor. Ne var ne yok akıtmanız gerekiyor. Yağ yağ çözer, unutmayın. Özellikle güneş koruyucu kullanıyorsanız makyaj yapmasanız bile bu adımı mutlaka uygulamanız gerekiyor. Yağ formdaki bir temizleyiciyle makyajınızı temizledikten sonra ardından normal günlük temizleyicinizle yüzünüzü yıkıyorsunuz, duruluyorsunuz ve cilt bariyerinizi de güçlendirerek bir temizleme işlemi yapmış oluyorsunuz. Bunun için iki tane favorim var. Hem içeriği güzel hem de temiz bir yüz temizleyici, yağ ve temizleyici arıyorsanız işte benim favorilerim. Görüyorsunuz NovAge'in yüz temizleme yağ ve temizleyicisi. Bu ikisi kesinlikle cilt bakım rutininizde dolabınızdan ayırmamanız gereken ürünler. Unutmayın, cildinize çok iyi bakarsanız eğer üzerinde makyaj da çok iyi durur. Cildiniz kendi başına da çok sağlıklı, çok güzel görünür ve daha genç durur. O yüzden cilt temizliğine mutlaka özen göstermemiz gerekiyor. Güneş koruyucuyu nasıl mutlaka kullanmamız gerekiyorsa çift aşamalı temizliğe de çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ve yazın makyaj yaparken işimizi çok kolaylaştıracak ürünler çıktı. Onları da sona sakladım. Benim için gerçekten çok çok önemli. The One Stockholm markasının yeni yeni ürünleri gelmeye devam ediyor. Yazın işimizi çok kolaylaştıracak stick ürünleri katalogda görüyorsunuz. Bunlarla yaptığınız bir makyajda beni de etiketlerseniz ben de profilimde sizlere yer vereceğim ve yaptığınız makyajları gerçekten çok çok merak ediyorum. Kullandığım uygun fiyatlı, performansı yüksek ve çok işlevli kullanılabilecek harika ürünler. The One Stockholm markasının Face Styler'ları. Allık olarak kullanabileceğiniz bir ürün var. Aydınlatıcı olarak kullanabileceğiniz bir ürün var. Aynı zamanda bronzer olarak kullanabiliyorsunuz, far olarak kullanabiliyorsunuz. Bunlardan birkaç tanesini aldığınızda makyajınızın yüzde yetmişini tamamlamış oluyorsunuz. Gerçekten çok çok güzel ürünler. Pratik bir şekilde yanaklarınıza allıktan dokunduruyorsunuz. Sonrasında şöyle pıt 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 tampon hareketlerle koşmuşsunuz, gelmişsiniz. Yanaklarınızda utanma hissi varmış gibi tatlı bir pembelik sağlıyorsunuz ve kendinden aydınlatıcılı özelliğiyle yanaklarınızda ışıl ışıl, canlı, sağlıklı, sanki hiç makyaj yapmamışsınız da böyle koşmuşsunuz gelmişsiniz efekti veriyor. Aynı zamanda dudaklarınıza da uygulama yapabiliyorsunuz. Hiç ruj kullanmanıza gerek kalmadan tatlı bir pembelik veriyor. Ve tabii ki yazın aydınlatıcılar çok çok önemli. Pratik bir şekilde kullanabileceğiniz, çantada kolayca taşıyabileceğiniz aydınlatıcınız da yanınızda oluyor. Bunlar Temmuz ayında benim favorilerimdi. Sizin favorileriniz neler? Bu ürünlerin hepsine oriflame nokta com nokta tr'den ve Oriflame kataloglarından ulaşabilirsiniz.